Merhaba arkadaşlar. Doğalgazın olmadığı bölgelerde ısınma ihtiyacımızı ve sıcak su ihtiyacımızı karşılayabilecek cihazlar arıyoruz. Bu cihazlardan bir tanesi de ısı pompasıdır. Bu videoda sizlerle ısı pompası nedir, nasıl çalışır, avantajları ve dezavantajları nelerdir bunları inceleyeceğiz. Isı pompası sadece elektrik tüketerek bulunduğunuz ortamı ısıtmaya ve soğutmaya yarar. Aynı zamanda sıcak su ihtiyacınızı da karşılamış olursunuz. Isı pompasını diğer cihazlardan ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. Örneğin kombi ısınma ve sıcak su ihtiyacınızı karşılarken ısı pompası bunun yanında bir de soğutma ihtiyacınızı karşılamış olur. Avantajlarından en önemlilerinden bir tanesi de budur. Isı pompası elektriği tüketirken bunun yanında da 3 kaynaktan faydalanır. Isı pompaları hava kaynaklı, su kaynaklı ve toprak kaynaklı olmak üzere 3 çeşittir. Birazdan cihazın çalışma prensibine geçtiğimizde bu kaynaklardan nasıl faydalandığını da size daha detaylı anlatacağım. Bu videoda sizlerle de hava kaynaklı ısı pompasını inceleyeceğiz. Isı pompaları cihaz olarak da iki çeşittir. Bunlar monoblok ve split olmak üzere iki farklı cihaz olarak karşımıza çıkmaktadır. Monoblok cihazlar burada görmüş olduğunuz cihaz gibi tek bir üniteden oluşur. Soğutucu akışkanın hal değişimi ve suyun ısıtılması bu cihaz içerisinde gerçekleşir. Split cihazlarda ise aynı klimalarda olduğu gibi iki adet ünite vardır. Bir adet dış ünite, bir adet ise iç ünite mevcuttur. Dış ünite içerisinde yine soğutucu akışkanın hal değişimi ve iç üniteye gönderilmesi sağlanır. İç ünitede ise suyun ısıtılması gerçekleşir. Isı pompalarını da bu şekilde çeşitlendirebiliriz. Isı pompası için dezavantaj olarak şunu söyleyebiliriz. Diğer cihazlara göre ilk yatırım maliyeti daha fazladır. Fakat diğer cihazlarla arasında oluşan bu maliyet farkını kapatabilmek tüketimle beraber mümkündür. Özellikle de yenilenebilir enerji kaynaklarını kullandığınızda bu aradaki farkı kısa sürede kapatabilir, hatta tasarrufa bile geçebilirsiniz. Örneğin güneş panellerini kullanarak elektrik ürettiğinizi düşünün. Üretmiş olduğunuz bu elektriği de ısı pompasını çalıştırmada kullanın. Bu sayede ücretsiz olarak bulunduğunuz ortamı ısıtıp soğutabilir, aynı zamanda da sıcak su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı yaygınlaştıkça ısı pompasına verilen önem de bir o kadar artacaktır. O yüzden şimdiden bulunduğunuz bölgede eğer doğalgaz yoksa, kömür ya da diğer yakıtları kullanıyorsanız ısı pompasını kullanmanızı öneririm. Çünkü gelecekte ücretsiz bir şekilde ısı pompasını kullanabilir ve diğer yakıtlara ihtiyacınız kalmayabilir.
Şimdi de ısı pompasının içerisinde neler var, nasıl çalışır bunları inceleyerek videomuza devam edelim. Sisteme dışarıdan baktığımızda aslında bir salon tipi klimanın dış ünitesini andırmakta. Aslında içerisindeki parçalar aynı, farklı eklenen 2-3 parça mevcut. Şimdi detaylıca ısı pompasının çalışma prensibini inceleyelim. Aynı salon tipi klimanın dış ünitesinde bulunan kompresörden yine ısı pompasının içerisinde de var. Bu kompresör içerisindeki soğutucu akışkanın yüksek sıcaklıkta ve yüksek basınçta suyun ısıtıldığı eşanjöre basmaktadır. Suyun ısıtıldığı eşanjörde neler gerçekleşir? Suyun ısıtıldığı eşanjör içerisinde hem kompresörden gelen soğutucu akışkan hem de sistemde dolaştırılacak olan su mevcuttur. Aynı kombilerdeki plakalı eşanjör mantığıyla bunu açıklayabiliriz. Nasıl ki kombilerdeki plakalı eşanjörün içerisinde hem ana eşanjörde ısınan sıcak su hem de musluklara gidecek olan su dolaştırılıyorsa, burada da bu eşanjör içerisinde de soğutucu akışkan ve sisteme gidecek olan su dolaştırılmaktadır. Her ikisinde de iki akışkan da birbiriyle karışmadan aralarında ısı transferi gerçekleşir. Burada soğutucu akışkan ısısını sistemde dolaştıracak olan suya aktararak suyun ısınmasını sağlar. Bu sayede de sıvı hale dönerek dış ünite içerisindeki arka kısımda görmüş olduğunuz evaporatör diye nitelendirebileceğimiz eşanjörün içerisine girer ve burada da yine ortamdan ısı çekerek tekrar gaz haline döner ve tekrar kompresör tarafından geri emilir. Sistemin çalışma prensibi kabaca budur. Burada sisteme eklenen en önemli parçalardan birisi de suyun ısıtıldığı eşanjördür. Sisteme eklenen diğer bir eleman ise termostatik genleşme valfi. Klimalarda çoğunlukla genleşme elemanı olarak kılcal boru kullanılıyordu. Fakat ısı pompasında daha hassas akışkan kontrolü için termostatik genleşme valfi kullanılmaktadır. Buna ek olarak da yine ısı pompasının içerisinde bir adet sirkülasyon pompası mevcut. Bu sirkülasyon pompası az önce göstermiş olduğum eşanjör içerisinde ısınan suyu sistemde dolaştırmaya yarar. Kombideki göreviyle buradaki görevi aynıdır diyebiliriz. Peki ısı pompası soğutma modunda, yani soğutma ihtiyacımızı karşılayabilmek için neler yapmaktadır? Aynı klimada olduğu gibi yine burada da bir dört yollu vanamız mevcut. Bu dört yollu vana sayesinde çevrim tersine döndürülerek kompresör sıcak gazı dış ünite içerisindeki eşanjöre basıp orada sıvı hale dönmesini sağlar. Sıvı hale dönen soğutucu akışkan az önce suyun ısıtıldığı eşanjöre girer. Fakat burada olayın tam tersi gerçekleşir. Bu sefer ana eşanjör içerisinde su ısıtılacağı yerde soğutularak sisteme gönderir. Bu sayede de ortamın soğutulması sağlanmış olur.
Buna ek olarak sıcak su ihtiyacımızı da şu şekilde karşılayabiliriz. Boru bağlantılarına ekleyeceğimiz bir boilerle beraber sıcak su ihtiyacımızı da karşılarız. Nasıl ki kazanlarda ürettiğimiz sıcak suyu boilerlere vererek sıcak su ihtiyacımızı karşılıyorsak, burada da yine aynı ısı pompası içerisinde üretmiş olduğumuz sıcak suyu boilerlere vererek sıcak su ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Isı pompası sayesinde gördüğünüz gibi hem ısıtma yapabilir, hem soğutma yapabilir, hem de sıcak su üretebiliriz. Aynı anda tek bir cihazla bu işlemlerin hepsini gerçekleştirebiliriz. Soğutma modunda ısı pompasını kullanacaksanız evinizde fan coil kullanabilirsiniz. Radyatörlerde yapılan soğutma işlemi verimli olmayacağından bunu önermem. Hem ısıtmada hem de soğutmada kullanacaksanız ısı pompasını fan coil sizin işinizi rahatlıkla görecektir. Önceleri ısı pompaları çok düşük sıcaklıklarda çalışmakta zorlanıyordu. Fakat gelişen teknolojiyle beraber çok düşük sıcaklıklarda da ısı pompası ısıtma görevini yerine getirebiliyor. İlerleyen zamanlarda bu dezavantaj da tamamen ortadan kalkacaktır. Eğer ısı pompasından maksimum düzeyde verim elde etmek istiyorsanız, aslında bu kriter bütün cihazlar için geçerli. Evinizin kesinlikle ısı yalıtımı olması gerekir. Aksi takdirde tüketim çok daha fazla artacaktır. Bunu hem kombi için, hem klima için, hem de ısı pompası için söyleyebiliriz. Artık günümüzde ısı yalıtımı olmazsa olmaz. Eğer ısı yalıtımı olmayan evde bir ısı pompası kullanırsanız bu sefer aylık tüketim çok fazla artacaktır. Özellikle de bu gibi cihazda, yüksek derecelere çıkmayan bir cihazda ısı yalıtımının önemi oldukça fazladır. Klimalarda kullanılan inverter teknolojisi yine ısı pompalarında da kullanılmaktadır. Bu da elektrik tüketimini düşürmektedir. Bunların yanında burada görmüş olduğunuz ısı pompasında termostatik genleşme valfi kullanılırken yeni tip cihazlarda elektronik termostatik valf kullanmaktadır. Bu da daha hassas akış kontrolü yapılarak daha iyi, verimli ısıtmalara ve soğutmalara yol açacaktır. Yani teknoloji ne kadar ilerlerse kullandığımız cihazlar da o kadar gelişmektedir. Isı pompası ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecekte yenilenebilir enerji kaynaklarına verilen önemin artacağını düşünürsek, ısı pompaları da çok daha yaygın bir halde kullanılabilen cihazlar haline gelecektir. Kısa zaman içerisinde de bir ısı pompası kullanıcısının görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu görüşler doğrultusunda hem aylık tüketimi hem de cihazın verimi açısından da fikir edinebilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.